Vircon Legal Yatırım Turu serilerine hoş geldiniz. üç bölümlük bu serimizin ilk bölümü hazırlık serisi. Okan'cım hoş geldin.
Hoş bulduk Mümtaz. Uzun zamandır video üretimine tekrardan başlamayı istiyorduk.
Gerçekten yaza yaza bitiremediler sağ olsunlar.
Çok beğenildi önceki çektiğimiz videolar ama böyle o ses kötüydü, ışık kötüydü. Hatta bazılarında yarısında video bile yoktu. Sadece ses vardı.
En çok izlenen üç videodan biri o bu arada.
Gerçekten öyle yani. Hani hatta o videonun ekstra fanları var abi, benim hoşuma gidiyor diyenler bile oldu yani. Hani. O yüzden de ben bu seride bu profesyonelin çok daha iyi olacağını ve güzel yerlere götüreceğini de düşünüyorum.
Kesinlikle. En çok da konuşulan konulardan biri yatırım olduğu için yatırımla başlayalım istedik. Biliyorsun üç seri olacak bu. İlk bölümümüz yatırım hazırlık, ikinci bölüm yatırım süreci, üçüncü bölümde merak edilen hükümler üzerine olacak.
Yatırıma hazırlık noktasıyla başlamak istiyorum o zaman. Bir girişim neden yatırım alır? Neden yatırım turuna çıkar? Veyahut da yatırımı almak zorunda mıdır?
Aslında şey, e, bence girişim medyası bu konuda girişimcileri çok yanlış yönlendiriyor. Çünkü her yerde bir başarı kriteri olarak yatırım alma gözüküyor. Dolayısıyla insanlarda da ben yatırım almak zorundayım gibi bir anlayış oluşuyor.
Bu paradigma biraz da değişiyor aslında. Yani mesela önceden kar düşük de olsa büyümeye odaklanıp tamamen yatırım üzerine döndürülen şirketler varken şu anda biraz daha bu karlılığa odaklanalım, daha sağlıklı büyüyelim diye de ilerleyebiliyor şirketler. Ama genel olarak bu pompalanan algının ben de kesinlikle katılıyorum.
Ama işte şeyden de kaçış yok. Resesyon durumu güncel, dünya ekonomisinde çok kötü gitmesi, eskisi kadar kolay yatırım bulunmamasına vesile oluyor. Eskisi kadar hızlı kapanmıyor yatırım turları. Dolayısıyla artık biraz daha dediğin gibi karlı startuplar mı?
Ya bir girişim yatırım almak zorunda değil. O zaman ben buradan bunu anlıyorum. Yani hani yatırım almasa da hani gerçekten büyüyebilir veyahut da karlılığına da odaklanabilir. Burada şunu anlamak istiyorum. Bu girişimci yatırım almaya karar verdi diyelim. Bu yatırımı kimlerden alabilir? Nereye gidebilir? Nereye başvurabilir?
Şimdi pek çok aşaması var bunun aslında. Bunları anlatılınca sırayla hep üst üste yapılması gereken şeylermiş gibi gözüküyor. Ama hepsini farklı farklı düşünebiliriz. Dolayısıyla bir girişimci saydığımız bütün aşamacı, aşamalardan geçebileceği gibi hiçbirinden de geçmeyebilir. Yatırım almak zorunda da değildir. Şimdi en kolayı aslında yakın çevreye bakmaktır. Girişimcilik ekosistemi buna bootstrapping der. Biz zaman içinde buna kendi yağında ve çevrendekilerin yağıyla kavrulma olarak ifade etmeye başladık. Dolayısıyla yakında size güvenen insanlara ilk iş fikrinizi açarsınız. Hı hı. Sonrasında onlar mevcut birikimleri üzerinden size bir miktar para verir. Hı hı. Yakın çevrenizde olduğu için şeyleri konuşmak çok zordur. Bir sonraki bölümlerde tartışacağımız hangi hakları vereceğiz, işte hangi değerlemeden bu para gelecek, ne kadar paraya ihtiyacım var, bu parayla ne yapacaksın gibi şeyleri anlatmak biraz daha zordur. Hı hı. Ama şey çok kolaydır. Sana zaten halihazırda güvenen biriyle yaptığın için bu diyaloğu, sana inanması, güvenmesi ve bu parayı vermesi çok daha kolaydır. Hı hı. Dolayısıyla en çok bu tercih ediliyor ilk aşamada girişimciler tarafından. Tabii şeyi de söylemek lazım.
E, girişimcinin halihazırda zaten bir birikimi varsa bunu da kullanması bootstrapping'in içerisine giriyor.
Zaten bu Friends, Family and Fools dediğimiz kısım tam olarak bunu kapsıyor. Yani arkadaşlar, aile ve aptallar olmak üzere üçe ayrılmış yurt dışında. Ve bize de zaten çok fazla soru geliyor. Ben bu aşamada ne değerleme biçeyim, ne yapayım diye. Orada bir değerleme de biçilmiyor. Tamamen aslında bir para alınıyor. Sonrasında bir ara bunu değerleriz. Okey, şu anda hani benim önemli olan bu işi kurmam, işi başlatmam olduğu için öyle bir şekilde ben bu parayı alayım, sonra değerlemesine bakarız deniyor aslında.
O üç F'teki fools kısmı da çok dramatik oluşabiliyor. Bazen gerçekten çok riskli bir işe girdiğin için batma ihtimali de fikir aşamasında çok yüksek olduğu için yaptığın yatırımda gerçekten bir aptal konumuna da düşebiliyorsun.
Hı hı. Hı hı. En son baktığımda galiba yüzde doksan birdi. Yani her kurulan yüz startup'ın doksan biri iki sene içerisinde batıyor. Direkt hani faaliyetlerini kapatıyor. Yani o sebeple yatırdığın para çöpe gittiği için bir yandan da hani fools oluyorsun.
Kesinlikle, ama çok erken aşamada çok iyi bir iş fikrine iyi bir para da vermiş olabilirsin. Dolayısıyla gerçek aptal parayı yatırmayanlar da olabilir. <laughs> Dolayısıyla kendi içinde de bir döngüsü var bunun.
Yok ki.
İkisi de olabilir.
Peki ben diyelim bu arkadaşlardan, yakın çevreden aldım parayı, işimi kurdum, başlattım, biraz ilerliyorum. Ondan sonrasında peki biraz daha işte kurumsallaştım, belki şirketimi kurdum ya da kurmak üzereyim. Onu da ayrıca soracağım. Hani şirketi kurmak zorunlu mu bu yatırımı almak için? Ondan sonra gidebileceğim yatırım seçenekleri nedir? Yatırım opsiyonları nedir? Nereye başvurabilirim?
Orada ikiye ayırmak lazım. Aslında halktan para toplama imkanım var artık. Kitle fonlamasıyla para toplama ihtimalim var.
Son dönemde çok fazla arttı zaten.
Evet, özellikle platform sayısının artması ve ülkede lisanslanmasıyla birlikte her hafta en azından birkaç kampanya görüyoruz.
Ve ben bayağı da şaşırıyorum, itiraf edeyim, hani ciddi fonlanma yüzdelerine ulaşıyor böyle hiç beklemediğim projeler.
Yani he- hedefi bir haftalık hedef koyuyorlar, aynı gün üç katına çıkmış oluyor falan.
Gerçekten öyle. Hani bu son dönemde yaşanan hani özellikle borsanın da yükselmesiyle ben paralelde görüyorum hani kitle fonlamaya olan ilgiyi de artmayı.
Aynen öyle. Bu kadar girmişken devam edeyim. Kitle fonlaması aslında halktan para toplayabildiğin ama beraberinde borsaya açılmanın yükümlülüklerini de elde etmediğin bir fonlama yöntemi. Kitle fonlaması lisansı alan bir platformun altında öncelikle girişimci şeyi açıklıyor. Ne kadar bir paraya ihtiyaç duyduğunu ve değerlemesini açıklıyor. Beraberinde projesine ilişkin temel dokümanları ve sunumları paylaşıyor. Sonrasında bir kampanya periyodu içerisinde insanlardan para topluyor. Bunu yaparken de normalde bu halka açılmak istediğinde işte borsaya kote oluyorsun, izahname yükümlülüğün var gibi bir sürü şeyle uğraşmak yerine çok basit bir süreçte bu parayı ve fonlamaya erişme imkanı sunuyor. Bu aşağı yukarı iki senedir, iki buçuk senedir hayatımızda olan ve son belki altı aydır, yedi aydır da çok yoğun olarak tercih edilen bir yöntem. Ama bunun daha klasik yöntemi melek yatırımcı denen insanlar. Bizim mevzuatımız bakımından bireysel katılım yatırımcısı diye geçiyorlar. Bunlar genellikle ana işi yatırımcılık olmayan ama beraberinde de halihazırındaki yatırımları girişim sermayesi işlerinde değerlendirmek isteyen insanlar. Profilden profile de çok değişiyor biliyorsun. Bazıları gerçekten bunu bir emeklilik uğraşı olarak görüyor. Dolayısıyla zamanı değerlendirmek için istiyor.
Bir kitle var, yeni teknolojileri merak ediyor, bir sektörü merak ediyor. Dolayısıyla yatırım yaparken bunu biraz anlamaya çalışıyor. Bazıları da var ki gerçekten bunu bir yatırım aracı olarak değerlendiriyor. Portföyünü çeşitlendirmek için bunu yapıyor. Dolayısıyla yatırdığı paranın çok peşine düşüyor. Girişimlerin performansı için çok aktif olarak içinde çalışıyor. Hatta bazıları işte yatırım ağları içerisinde toplandıklarında lider yatırımcılık denen o rolü üstleniyor. Dolayısıyla neredeyse işi gücü bırakıp tırnak içerisinde girişimin başarısı için uğraşıyor.
Tabii şeyi de söylemek gerekir mesela, bu videoyu izleyen yatırımcı adayları da olabilir. Orada çok fazla şu oluyor. Ben yatırımcı lisansına başvurayım mı, başvurmayayım mı gibi durumlarda bizim gördüğümüz genelde attığım taş ürküttüğüm kuşa değmiyor diye bu lisansa başvurulmadığı yönünde. Çünkü lisanslı bir şekilde bu melek yatırım yapılıyorsa eğer hani girişime çok fazla prosedürleri de olabiliyor. Yani işte bunun S P K'ya bildirilmesi, öncesinde alınması, sonrasındaki vergi süreçleri derken ya tamam ben zaten hani burada yatıracağım paralar bir melek yatırımcı özelinde belki zaten altı haneleri bulmayacağı için dolar bazında, o yüzden ben gideyim hani lisanssız bir şekilde normal yatırımımı yapayım diyor. Yani bir şirkete bir yatırımcının da yatırım yapması için lisans alma zorunluluğu gibi bir şey de yok.
Kesinlikle yok. Hatta çoğu dediğin gibi yatırımlarda lisanssız gerçekleşiyor. Aslında dördüncü grupta tam olarak bu insanlar. Ben halihazırda bir para kazanıyorum. Vergiden düşmek için de bir imkan varmış. Gideyim ben bu bireysel katılım yatırımcısı lisansını alayım. Kısmen kendi gelir vergimden düşüreyim bu parayı diyen kitle. Yapanlar var. Özellikle bazı melek yatırım grupları bunu çok ısrarla devam ettiriyor. Dolayısıyla onların yatırımlarında bunları görüyoruz ama dediğin gibi bir azınlığı oluşturuyor bu insanlar. Dolayısıyla özetle aslında melek yatırımcıların motivasyonları çok değişebiliyor. Ama temelde bir girişime yatırım yapan insanlar kendi şahsi kaynaklarıyla ve çoğunlukla da bunlar melek yatırım ağları etrafında şekilleniyor. Özellikle bireysel katılım yatırımcısı lisansı almak isteyen insanlar için bu bir zorunluluk. Dolayısıyla siz bireysel melek yatırımcıyım diyebilirsiniz kendinize. Lisanssız bir şekilde bu yatırım yapmaya da devam edebilirsiniz. Ama beraberinde eğer vergi avantajından faydalanmak istiyorsanız ya da e, bu alanda biraz tecrübesizseniz melek yatırım kulüplerine, ağlarına katılmak sizin için kıymetli olur. Onlar size tırnak içinde yol yordam gösterirler.
Buraya kadar kısmı bir toparlamak gerekirse ben girişimciyim. Yatırım almak zorunda değilim ama almak istedim. Öncelikli olarak arkadaşlarıma, aileme, yakın çevredeki network'ümdeki insanlara da başvurabilirim. Onlardan aldım, bir miktar ilerledim, büyüdüm. Sonrasında kitle fonlamasına açılmak bir seçenek olabilir. Bu arada bu sonraki bir dönemdeki bir seçenek de olabilir. Yani üçüncü, dördüncü belki hatta daha fazla ilerleyen yıllardaki aşamada olan startuplarda kitle fonlamasına başvurabilir. Bu en başta başvurmanıza gerek yok. Ama özellikle bizim yurt dışında gördüğümüz kitle fonlaması en başta yapılan ve şirkete böyle bir fon kaynak yaratıp o ürünün çıkmasını sağlamada bir katalizör olması amaçlanan bir durum. Sonrasında bu kitle fonlama ile birlikte melek yatırım ağlarına da gidilebilir veyahut da bireysel olarak melek yatırımcılara da başvurulabilir. Bununla birlikte başka bir opsiyonu var mı girişimcinin yatırım almak için?
Girişimcilerde potansiyel bitmez Okan. <laughs> Sonrasında bir de V C'lerimiz var, Venture Capital'lar ya da risk sermayesi yatırım fonu ya da girişim sermayesi yatırım fonları.
Bunlar yatırımı kurumsal ve profesyonel olarak yapan insanlar. Aynı girişimciler gibi onlar da bir yatırım turuna çıkıyor kendi içerisinde. Gidiyor bir sürü insandan, bir sürü fondan para topluyorlar. Ellerine bir birikim oluşturuyorlar. Bununla beraber bir yatırım planı dahilinde belli bir süre içerisinde farklı farklı girişimlere biraz daha yüksek miktarlar koyuyorlar. Dolayısıyla daha büyük bir portföy oluşturuyorlar ve beraberinde daha yüksek bir risk ve ödül oranına kavuşmuş oluyorlar.
Peki senin tecrübe ettiğin kadarıyla buradaki şirketlere giderken hangi aşamada şirket kurması lazım veya girişimcinin şirket kurması gerekiyor mu? Bu bir zorunluluk mu?
Bana sorarsan bir zorunluluk. Çünkü ilk aşamasından itibaren işi bir kurumsal hale getirmek gerekiyor. Ama uygulaması bakımından genellikle ilk bu eş dosttan para toplama aşamasında çok fazla şirket kurulmadığını görüyoruz. Çünkü verilen sözler biraz daha sözlü kalıyor. Senden bu parayı alayım, ben bunu ileride sana hisse olarak geri vereceğim formunda. Ama iş ne zaman ki melek yatırıma gelirse ya da venture capital'a gelirse zaten o aşamayı çoktan çoktan geçmiş oluyoruz. Artık bir şirket kurmak zorunlu hale geliyor girişimciler için.
Burada peki bir önerdiğimiz bir tür var mıdır? Bir girişimci şirketini kurarken işte limited şirket olabilir, anonim şirket olabilir veya de,
Sermayesi paylara bölünmüş komandit şirketi olabilir.
komandit şirketi olabilir. Kaç tane vardı Türkiye'de? Bir yedi taneydi.
yedi taneydi ben son gördüğümde.
Herhalde artmamış, azalmamıştır.
Bence kuran olmuştur.
<laughs> Kapatan da olmuş olabilir o yüzden.
<laughs> Olabilir belki sayı, bir güncel sayıya tekrar bakmak lazım.
Aynen. O, o yüzden hani burada bizim önerdiğimiz bir şirket var mıdır? Hani komandit, komandit şirket e, fantezisi yoksa girişimcinin.
Kesinlikle var. Anonim şirket öneriyoruz. Çünkü hem vergi rejimi bakımından hem yatırım yapılabilir bakımından en doğru form anonim şirket. Limited şirkete yatırım yapmak yatırımcılar bakımından riskler oluşturuyor. Özellikle şirketin kamu borçlarından ya da kanuni tabirle amme alacaklarından gelen bir sorumluluk olduğu için yatırımcı bir limited şirket görüyorsa ilk rica ettiği şey ne olur bunu anonim şirkete dönüştürün, biz sonra bu yatırımı gerçekleştireceğiz oluyor.
Anladım. Peki orada anonim şirketin tam olarak nasıl bir koruması varken yatırımcılar bu kadar şart koşuyor?
Aslında şöyle, bizim anonim şirketler hukukunda tek borç ilkesi dediğimiz bir borç var. Yani bir kişi bir anonim şirkete ortak olduğunda yalnızca taahhüt ettiği sermayeyi ödemekle sorumlu. Dolayısıyla şirketin borçlarından bir sorumluluğu söz konusu değil. Diyelim ki şirket battı, içinde büyük borçlar var. Ortaklar olarak siz ceketinizi alıp çıkıyorsunuz içeriden. Dolayısıyla şirketin herhangi bir şeyi size sirayet etmiyor. Yatırımcının istediği güven de tam olarak bu.
Burada tabii şeyi söylemek lazım, belki şu ayrımı yapmak lazım. Bir yönetim kurulunda olan kişiler bakımından da her zaman kamu borçlarının riski devam ediyor. Yani hani onlardan risk demeyelim de onlardan olan sorumluluk devam ediyor.
Kesinlikle.
Hani ben anonim şirket kurdum artık bu şirketin hiçbir şeyinden sorumlu değilim diyemiyor. Kesinlikle. Yine kamu borçları devam ediyor. Ama o şirketin özel bir şirkete borcu vardır. O şirket özel borçlarından dolayı batar.
Ortaklar bu borçlardan tamamen bağımsız oluyor. O bağımsız olduğu için de aslında hani yatırımcılar ben zaten yatırım yapmışım, ben bu riski niye üstleneyim kardeşim diyebilir. Ee, o yüzden de bu anonim şirketi tavsiye ediyorlar diyebiliriz.
Kesinlikle, çünkü çok ekstrem şeyler oluyor. Yani ihalelerde karşısına çıkıyor, önemli sözleşmelerde karşısına çıkıyor. Bundan zarar gören çok yatırımcı oldu öncesinde limited dönemlerinde. Dolayısıyla anonim şirket sektör standartı haline geldi diyebiliriz.
Burada şeyi de eklemekte ben fayda görüyorum. Hani son dönemde direkt Türkiye'de hani şirketleşmeyip direkt global doğan, yani ilk günden itibaren hani şirketini yurt dışında kuran, bu Amerika olabilir çoğunlukla veyahut da Dubai olabilir, Singapur olabilir, Estonya olabilir veyahut da ada ülkeleri olabilir. Bunlarda da ilk günden itibaren şirketini kurup ilerleyen girişimci sayısı da çok fazla oluyor. Yani aynı ama şirket tipi türleri orada da geçerli oluyor. Yani hani şirketinizi Amerika'da da kursanız direkt burada yine sorumluluklardan arınmak için daha kurumsal bir e, format olan hani incorporation tercih ediyoruz biz genelde. O,
Aynen öyle. Dolayısıyla gidip o ülkenin anonim şirketine en benzer yapıyı bulmanız gerekiyor. Temel mesaj o, ama mesela gidip Almanya'ya gittiğinde anonim şirkete benzeyen de çok fazla şey bulabiliyorsun. O yüzden hani yatırımcılar bakımından sorumluluk rejimini mümkün olan en fazla kısıtlayan form neyse ona gitmek en doğrusu oluyor.
Kesinlikle. Katılıyorum.
Melek yatırımı konuştuk. Venture Capital'a da geçtik. Bunun bir sonrası private equity'ye gidebilir ama bence o çok ileriye gitmek olur. Dolayısıyla buralarda yüzerken bir de yatırım turu kavramını konuşmak lazım. Şeyi söyleyeyim, yatırım turu tamamen fiktif bir konu. Ben yatırım turuna çıkıyorum, tamamen sizin insanlara yaptığınız bir duyuru aslında. Bir resmi tarafı yok, bunun hukuka dayanan bir tarafı yok.
Ama çok da kafa karıştıran bir şey. Abi ben şu an seed yatırım mı alıyorum yoksa ben seri A mı yapıyorum? Aslında sen ne isimlendirirsen o, onu yapıyorsun gibi bir durum da var yani.
Aynen öyle. Dolayısıyla bunların hani hem Türkiye'de hem globalde kabul edilen bazı isimleri var. Yatırım turlarına verilen isimler var ama tutarlar konusunda da ne ulusal ya da uluslararası bir mutabakat var ne de isimler konusunda. Çünkü aralıklar ülkeden ülkeye değişebiliyor.
Ama burada en temelinde şunu söyleyebiliriz. Bir girişim ilk aldığı yatırımı hani iki temel olarak temelde nitelendirilebilir. E, seed yatırım veya pre-seed, yani hani seed'in de öncesi, çekirdek yatırımın, tohum yatırımın da öncesi olarak nitelendirilebilir. Burada esasında o bir şeyin hani tohum veya tohum öncesi olarak nitelendirmedeki en temel ayrım bu girişim ne kadar fazla, ne kadar sık yatırım alacak. Yoksa hani mesela bir girişim ilk defa yatırım aldı ve sonrasında çok büyük bir yatırım alıp direkt A serisi yatırım turuna da gidebilir. Ama ben şu an beş yüz bin dolar yatırım aldım. Bir süre sonra bir milyon dolar yatırım alacaksam o zaman o beş yüz bin doları diyorum ki ben buna pre-seed yatırım, bir milyon dolar seed yatırım olarak nitelendireceğim. Sonrasında aldığım daha büyük yatırım turunu seri A yatırımı olarak nitelendiriyorum. Orada da tabii belki şuna da değerlendirmek gerekebilir. Yani Halka arza giden süreçte, yani bir girişimin en temelde en son ulaşacağı yer ya exit olabilir, yani şirketin satılması, ya da halka arz olabilir. Buraya giden noktada biz seri F'den seri G'ye kadar çok fazla yatırım turu gördük. Ve burada her bir yatırım turu ilerlemesi arasında bazen de köprü yatırım dediğimiz, yani böyle bridge funding'ler olabiliyor. Onlar da nedir? Yani ben bir seri A yatırımı ile seri B yatırımı arasında bu yatırım turları kadar büyük olmayan ama bu yatırım arası geçen süreyi de finanse edebilecek küçük yatırım turları. Belki bu bazen cash flow için de olabilir. Yani hani para akış döngüsü için de olabilir. Bazen de diğer yatırım öncesi biraz da hani şirketin o parayı kullanma süresini uzatmak için de olabilir.
Kemerleri son sıkmak için şeyden önce, üçten önce.
Aynen öyle. Bir de bu köprü yatırım oluyor. Onun dışında yani bunun bir evrensel altın kuralı da yok. Tamamen sizin nasıl isimlendireceğinize bağlı. Ama genelde çekirdek yatırımla başlayan, seri A ile devam eden, seri B, C, D diye giden böyle bir durum söz konusu.
Dolayısıyla sonu yok, istediğiniz kadar gidebilirsiniz.
Kesinlikle.
Ama beraberinde de şey unutmamak lazım. Şimdi yatırım zaten şirketin kasasına gelen bir para. Dolayısıyla bu parayı veren insan şirketin sermayesini büyütüyor. Pasta anlamında değerlendirdiğinde senin oranını düşürüyor bu durum.
Kesinlikle öyle.
Dolayısıyla sen bir fedakarlık yaparak bu yatırımı alıyorsun.
Hı hı.
Bu fedakarlığı yapabilmenin de matematiksel bir sınırı var. Bir süre sonra sen çok anlamsız bir hisseye doğru ilerliyorsun. Hı hı. Evet, şirketin değerini arttırıyorsun ama baktığında yüzde yüzü senin olan bir şirketin belli bir tur sonunda yüzde beşin yüzde dördüne kadar gidebiliyorsun ki halka açık şirketlerde sanırım yüzde onun altına düşüyor genellikle kurucular. Hem Elon Musk'ta öyleydi hem Amazon'da Jeff Bezos'un öyleydi. Dolayısıyla bir süre sonra o her ne kadar pay büyüse de senin içerisindeki dilimlerin giderek küçülüyor.
Tabii burada şunu da söylemekte fayda var. Mesela dışarıdan baktığında on milyon dolar değerlemeyle yatırım aldı, yirmi milyon dolar değerlemeyle yatırım aldı, işte veyahut da on milyon dolar yatırım aldı. Bu değerleme zaten hani biraz tabii ki çeşitli parametreler olmakla birlikte biraz da itibari bir değer. En azından en başta. Yani hani ilk e, seri A'ya kadar olan süreçte. Ve sonrasında da bu yatırım geldiği zaman şirket işte on milyon dolar değerleme üzerine bir milyon dolar yatırım gelsin. Bu tamamen şirketin kasasına gelen bir para. Yani girişimcilerde biraz böyle hani dışarıdan baktığında özellikle hani yeni bu dünyaya adım atanlarda güzel gözükebiliyor, o rakamlar çok büyük gözükebiliyor. Ama hani bu sizin cebinize gelen değil, tamamen şirkete giren bir para oluyor. Girişimci aslında kendi girişiminin maaşlı bir yöneticisi oluyor. Yani bunu belirtmekte ben fayda görüyorum. Çünkü dışarıdan bakılınca o rakamların büyüklüğü çok güzel göz boyayıp çok çekici gelebiliyor. Ama girişimci belli bir aşamaya kadar belki şirketten maaş bile almıyor ama aslında bayağı cavcavlı yatırım rakamlarını görmüş olabiliyor yani.
Tabii yani şey gibi de oluyor. Çoğu zaman sektörde alacağı ortalama maaşın da altında devam ediyor uzun bir süre. Dolayısıyla girişimcinin o yolculuğu biraz çileli bir yolculuk.
Evet.
Ve o para da çok bereketli değil bu arada.
Değil.
Yani aynı senin verdiğin örnekteki o bir milyon doları cebine koysan kötü bir para değil bir milyon dolar hiçbir yer için. Ama bir şirketin kasasına koyduğunda o kadar bereketli olmuyor.
Kesinlikle. Hı hı.
Çünkü on beş tane çalışan alsan Zaten bu şirketin maksimum bir senelik bir ömrü olduğu anlamına geliyor.
Aynen öyle.
Dolayısıyla hani çok iyi para ya işte bundan sonra yaşadık tırnak içinde gibi bir noktasına da gitmiyor konu.
Tabii maalesef zaten şeyi de söylemek lazım. Hani güncel kurlarla belki iki tane hani iki bin dolar civarı maaş alan böyle bir insanı işe alsanız hani bunların yıllık maliyeti bir milyon lirayı geçebiliyor. Yani şimdi o yüzden hani milyon lira yatırım almak aslında eskisi kadar bir anlam ifade etmeyebiliyor yani.
Aynen öyle. Son şeyi de konuşalım bence yatırım hazırlık için. Ne kadar bu hisseden vermek lazım? Yani çünkü dedik ya bir sürü turlar var işte. Tohum öncesi var, tohum var, seri A, X adına ne diyorsan artık nereye kadar gideceksen. Bu her yatırım turunda ne kadar hisse vermek lazım?
Bence bunun da önemli bir kısmı hem girişimciye hem de yatırımcıya bağlı. Yani ne demek istiyorum? Bir yatırımcı ne kadar stratejik bir yatırımcıysa, o girişimci için ne ifade ediyorsa, hani onun aldığı hisse bazen o stratejik öneme göre değişebiliyor. Ama girişimcinin şunu unutmaması lazım. Her turdaki erime bir süre sonra hani sizin şirketinizin değerlemesi çok büyük olsa bile, az önce senin dediğin gibi yani halka arzlarda bu yüzde onun bile altına iniyor. Ama halka arz çok az gerçekleşen bir konu girişim dünyası için. Yani bir üç tur, dört tur yatırım alan bir girişimde e, girişimcinin hissesi yüzde onlar civarına geliyorsa e, ve özellikle çok ortaklı bir yapıda bu daha da az da olabiliyor. Bazen daha da fazla olabiliyor. Girişimcinin bir süre sonra motivasyonu kayboluyor şirketi büyütmek için. Bu yatırımcının da istemediği bir konu. Neden? E, diyor ki sen bu şirket belki elli milyon dolar, yüz milyon dolar değerlemelere çıksa bile en başta o kadar çok hisse vermişsin ki e, bu çıktığı değerlemede senin geldiğin noktadaki senin olan hisse sayısı senin için bir şey ifade etmeyecek. E, o yüzden de bu şirketi büyütmek ve o noktaya getirmek için yeterli motivasyona sahip olmayacaksın. Şimdi bunu göz önünde bulundurarak gerçekten sonraki yatırım turlarında ben ne kadar hisse vereceğim diye düşünmeli girişimci ve ona göre bir hesap yapmalı. Bence zaten bu hesap nasıl yapılıyor, buradaki e, primler nasıl hesaplanıyor ve erime nasıl gerçekleşiyor, bunu ayrıca bir matematiksel örnekler üzerinden de anlattığımız bir videoda yaparız. Ama onun dışında da gerçekten girişimcinin sonraki yatırım turlarını gözeterek ilk yatırım turlarında, ilk başlangıç aşamasında kesinlikle yüzde yirmiyi geçmemesi, hatta mümkünse bunun yüzde onlar civarında tutmasını biz tavsiye ediyoruz kendi danışanlarımıza, müvekkillerimize. Öyle söyleyebilirim.
yüzde yüz katılıyorum. Çünkü sonrası çok zor durumlara gelebiliyor. Şey unutmamak lazım. Yani tek kurucuysan yüzden başlıyorsun ama altı kurucuyla kurulan girişimler bile var.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu matematiği hep takip ediyor olmak gerekiyor.
Kesinlikle. Bence keyifli bir bölüm oldu.
Bence de güzel bir giriş yaptık yatırımlara. Sonraki bölümlerde yatırım sürecinin detaylarıyla devam edelim.
Önümüzdeki süreçlerde yatırım sürecinin daha detaylarına indiğimiz, ortaklık sözleşmesini inceleyip ondaki hakları, tag along, drag along gibi maddeleri incelediğimiz videolar da gelecek.
Bize sorunuz olması durumunda yorumlarda belirtebilir ve bize her zaman açıklamada belirttiğimiz mail adresimizden de ulaşabilirsiniz.
Sonraki videolarda görüşmek üzere.
Kendinize çok iyi bakın.